Merhaba, bu benim YKS 2022'de yerleştiğim okul. Bu da ben, Burak Mert Yıldırım. Bu kanal aracılığıyla gördüğüm, geçirdiğim, deneyimlediğim şeyleri size kısa bir şekilde aktarmaya çalışıyorum. Bugün size öğrendiğiniz bir bilgiyi, YKS olsun olmasın fark etmez, bu söyleyeceklerimi öğrenmek istediğiniz her bilgi için geçerli. Nasıl beyninizde kalıcı hale getirirsiniz ve nasıl tekrar yapmalısınız onu anlatacağım. Hiç vaktinizi çalmadan doğrudan konuya giriyorum. İlk olarak bahsetmek istediğim, bizzat sınav senemde uyguladığım ve çok yararlı olduğunu düşündüğüm bir teknik. Bir konuya süre tanıyın. Yani ne demek istiyorum? Mesela biyolojide hücrenin organellerine çalışacaksınız. Konuya bakın, kendinize bakın ve bu konuyu öğrenmek için size gereken ideal süreyi belirleyin. Bu şu işe yarıyor ki okuduğumuz bir kaynak olabilir veyahut da bir video izledik. Bunlara ayrılan süre toplam sürenin yarısını geçmemeli. Atıyorum 15 dakika sürsün. Geri kalan vakti ister istemez konudaki en az oturan noktalara ayıracaksınız. Ve direkt okuyup geçmeye göre çok daha kalıcı bir öğrenme elde edeceksiniz. İkinci olarak bahsetmek istediğim olay ise gün içerisinde sık sık hatırlamaya çalışın. Bunu da biraz açayım. Örneğin otobüs veya metro durağında bekliyorsunuz. Boş boş Insta'da gezinmek yerine sadece durup son zamanlarda çalıştığınız bir konuyu hatırlıyor muyum diye kendinize sorun. Konunun ortasındaki bir yeri bile hatırlasanız biraz zorlayarak tamamlamaya çalışın ve işin sonunda dibine kadar uğraştıktan sonra hatırlayamadığınız yerleri notlarınızdan veya telefonunuzdan bakın. Ve bir süre sonra aynı konuyu aniden tekrar düşünmeye çalışın. Eğer benim aklıma gelmez diyorsanız her konu için beklenmedik zamanlara telefonunuzdan alarm kurabilirsiniz. Bir başka değineceğim olay ise Feynman tekniği. Bu Richard Feynman denen abimiz öğrendiği bilgileri gelir anasına babasına eşine dostuna anlatırmış ve bunun öğrendiklerini kalıcı hale getirdiğini düşünürmüş. Bunun benim uyguladığım ve en etkili olduğunu düşündüğüm hali ise kabaca öğrendiğiniz bir konuyu elinizde kağıt kalem vesaire olmadan bilmeyen birine anlatmak. Sonrasında ise dönüyorsunuz ve kendinize neyi eksik anlattım, ne daha iyi olabilirdi tarzında sorular soruyorsunuz. Ardından ise bu eksiklikleri giderip tekrardan anlatıyorsunuz. Ta ki artık hiç bilmeyen birine konuyu rahatça anlatabilecek hale gelene kadar. Dördüncü ve son anlatacağım teknik ise basit tabirle görselleştirme. Araştırmacılara göre görsel ögelerle öğrenme okuyarak öğrenmeye göre en az 2 kat daha fazla kalıcı. Bunu ise şu şekilde yapıyorsunuz. Okuduğunuz metinleri görsel ögelerle bağdaştırıyorsunuz. Bu sayede bunları hatırlamanız gerektiğinde elinizde kelimelerden çok daha fazlası olacaktır. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videonun konusu hakkındaki isteklerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Şuradaki kartlara tıklayarak diğer iki videoma göz atabilirsiniz. Görüşürüz.